Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta Survival'ın sezon 2'nin ikinci bölümüyle daha karşınızdayız. Yanımda Halil ve Çınar var da Çınar yok şu an. Hoş geldin.
Var işte, ben varım.
Hoş bulduk.
Evet, Çınar var da oyunda değil arkadaşlar. Çınar yarım saat, hatta bayağı bir süre arkadaşlar Thanos skin'i yapmaya çalıştı kendine. Ama bizde Thanos vardı zaten, o yeter diyorum ama dinlemiyor.
Evet, becerdim.
Bir şey oldu.
Bir de noob ekip.
O yüzden şu anı bekliyoruz. Bizden de sabır gitti, başlatalım dedik. Neyse arkadaşlar, ne yaptık onu anlatıp pek bir şey yapmadık.
Benim de hesabım
Buraya şöyle bir base kurduk.
var.
Burada böyle malzemeleri sakladık. Bir de video dışı küçük bir maden yaptık. Bir de video dışı maden yaparken bir tane daha elmas bulduk.
Şunu da köylerden çıkardık.
Yine elmas bulduk. Bir de Halil arkadaşlar şeydi kırdı. Köyü yok etti.
Tamamen değil ama gene bıraktım.
Bu benim.
Üçüncü bölümde artık kendi evimizi yapacağız.
Ne?
Üçüncü bölüm.
Kaçıncı bölümde? Siz kaç bölümdür yapacağınız diyor da.
3. Şu. 2. Üçüncü bölüm işte.
Bugün Nether'a mı gidiyorduk, maden mi yapıyorduk?
Hem yapacağım. Bugün maden yapacağız. Üçüncü bölüm kendi evimizi yapacağız. Dördüncü bölüm Nether'a gideceğiz.
Tamam.
Niye ki? Niye?
Hadi başlayalım artık.
Mesela ben acıktım. Karpuz dilimi alalım. Şöyle yiyelim.
Ben de şuradan kömür alalım.
O zaman maden yapmaya başlayayım. Bu arada bakacak. Evet, kayıt ediyor.
Ya niye girmiyor bu ya?
Evet, bu arada storage görmüş olduğunuz üzere çok azaldı.
Sen sonra diyor.
Çünkü yani oyun indirdik, bayağı güzel oyunlar.
E-mailimi yazayım ben.
Belki de oynarız. Nereden biliriz?
Yok, oynamayın.
Neyse. Oh.
Çınar siz boş verin.
Ne diyorsun Halil ya?
Evet şu. Aha, Creeper mı? Değil.
Sen nereye gittin?
Madene. Bugünkü bölümümüzün konusu ne acaba?
Maden.
Bilmem acaba.
Evet, şöyle. Bu arada ben direkt normalde biliyorsunuz ki diğer bölümlerde hatırlarsınız şöyle maden yapardım ama Halil şöyle teknik uyguluyor. Evet, bu arada kızıltaş bulduk. Ama almayacağım zaten, kızıltaş çok kolay çıkıyor.
Gerek yok zaten, kullanmıyoruz.
Evet, bizlere yardımcı olacak elmas.
Normal.
Video sonuna kadar kaç elmas çıkacak diyeceğim de bir tane daha şey çıktı. Halil sen o şerit madenci şeyini yap.
Ne? Ha.
O şöyle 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 kas.
Yanlara.
<laughs>
Aynen.
Hatta Noob Çınar da gelince o tavana kalsın.
Ben kömür bulduk.
Evet.
Kömürü ben almayacağım. Lan alır.
Giremiyorum oyuna ya.
Niye?
Sensör diye niye olacak? Allah Allah.
Vay. Birileri bir şeyler öğrenmiş.
Vay canına. Kömür çıktı.
Evet. Yanlardan da çıktıydı. Onunla uğraşıyordum ben de.
Ben kömür almıyorum.
Oldu herhalde.
Ben alıyorum ya. Kömür kötü benim.
Ben elması çıkmasını bekliyorum.
E tamam. E oldu bu. He bu yupi.
Tamam, yalnız şu demir kazma da hiç dayanmıyor. Çıkıp elmas kazma
Aynen.
Yupi.
yapacağım ya.
Ben de yapacağım da. Nedir diyorsun sen yapmıyorsun.
Yok, 3. bölümde yaparız artık. Her şeyi sıralı gideceğiz. Bu arada bu sezonda daha çok şey yapmayı planlıyoruz. Aha, maden.
Ne?
Maden buldum.
Olamaz.
İskelet var. Demir var. Altın var.
Benim
Altını almayacağım.
Bekle.
bilgisayarım yok.
Patlatırlar seni orada bekle.
Seni patlatacaklar ısı.
Mobile abla.
Aha şey. Ben elmas hubundayım.
Ağlama, ağlama, ağlama,
Aa, kılıcı attım. Kılıcı attım.
Allah, creeper creeper creeper.
ağlama.
Creeper patla.
Creeper, Creeper.
Tamam demiri de alalım hadi.
Tamamdır, sağ.
Creeper değil o, Creeper.
Evet. Aha, tepede altın var.
Olamaz.
Olamaz.
Sever iki.
Aha, Çınar geldi. Hoş geldin.
Ya şükür.
Sonunda adam gibi bir şeyle girdi. Aa lapis.
Sonunda ya.
Lapis buldum.
Tamam, kır.
Yok, yupi, kabus oldum.
Az
Yaşasın sonunda.
aferin halt ettin.
Ama F5 çalışıyor.
Oğlum elmas yok.
Demir bu.
Oldum.
Demirden başka bir şey yok mu madende ya?
Eşyalar kaybolmuş.
Olamaz.
Evet, kayboldu.
Altın zırh benim.
E tabi uzun süre böyle Thanos'u atıp şey envantere bir şey yapman.
Aa, 10 tane demir buldum. Yupi.
Yaşasın.
Olamaz.
Creeper.
Belki de Halil'den çok.
Heh, sağ ol.
<laughs> Bilmiyorum.
Kesinlikle çalmıştır o zaman. Yalnız ben acıktım, yemek de yok ya.
Ama madende buldum.
Maden yok ki. Ya maden var da alan elmas yok.
Elmas ne yapacaksın oğlum ya? Ne çıkarsa bahtına şükredeceksin.
Bana demir verir misiniz?
Neyse bari bu. Oğlum bir tane demir çıktı. Böyle bir şey olabilir mi ya? Bak yine bir tane demir çıktı.
Arkadaşlar.
Bu ne böyle?
Benim demirim.
Ben çok acıktım ya. Bu ne?
Yani yap.
Demir, demir, neredesin?
Var ya meme aynı ekleyeceğim. Bu ne ya? Yarım saat kazıyoruz.
Yap ya. Yap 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 yap.
Mod mu yükleyelim?
Hayır.
Ama cidden bir mod yükleme işine girişebiliriz. Belki de girişiriz.
Olmuyor ya. Benim bilgisayarım gitti zaten.
Hayır ya, az olacak. Böyle bir 9, 8, 7 mod olacak.
Olmaz.
Neden?
Neyin o?
Bilgisayarımda zaten 400 megabaytlık yer kaldı.
Benimkisinde 17 GB.
Megabyte çıkma. Ne yaptın oğlum sen? Hadi Creeper patla bak.
Hayır, şey olarak. Adı ne onun?
Ram.
RAM.
He.
Ram ram.
E tamam, zaten o 1, 2, 3 mod zaten 800 MB'da çalışır.
Arkadaşlar bulduğunuz kırılmazlık var mı?
Yok.
Yok. Sen zırh sildirmeseydin olacaktı bir tane.
Ben şuradan kömür alayım ya.
Ben de demirleri toplayayım. Demirim yok. Yoksa Çınar alacak.
Bu arada o maden girişini kaybetmeyelim.
Creeper.
Orada bizim eşyalar var, tamam burada. Ha, kısa taş almayacağım. Oha.
Ben demir kazma değil mi?
Demir kazma mı? Vacın. Kömür almayacağım ya.
Olamaz.
Zırh bile yaptım ben. Sizin haberiniz yok.
Neyse arkadaşlar, bu arada bu
Olamaz.
Tarık senin tahta taş kılıcınızı alabilir miyim?
yani al benim o biliyor.
Ne yaparsan yap. Ben tahta kılıcı da alabilirsin.
Yeah.
Ya da ben balta şovu yapacağım.
<laughs>
Baltayı çok sevdim artık.
Ulan bu maden sırf altın dolu ya.
Allah creeper git buradan. Git buradan.
Ben kaç tane Creeper'a daldım bu?
Oh, bu ne ya?
Hani yok.
Aslında iyi oldu. Yaşasın.
Arkadaşlar yemeğimiz var mı? Karpuz var.
Neyse sizin yanınıza geliyorum. Evet arkadaşlar, ışınlanarak geldik.
Dikkat. Elmas bölüşelim.
Çınar ne oldu?
Acıktım.
Yemek yok Çınar, yapacak bir şey yok.
Allah. Ama ben bir tane
Allah.
Yalnız o kadar girişten uzaklaşmayalım.
yok.
Ben bayağı uzaklaştım.
Beni de yanınıza çağırın.
Neyse ya.
La sırf altın var ya.
Çağıralım mı? Ben şu an yanıyorum.
Zerre elmas yok.
Beni de alsanıza.
Yok oğlum, bu ne biçim?
Benim altın şansım tuttu yine.
Demir alalım.
Beni de alır mısınız? Ben de geleceğim.
Seni almaya niyetimiz yok.
Ben de.
İyi alalım. Evet, Çınar'ı yanımıza çektik.
Merhaba. Işığımız var mı?
Yok.
Var. Aha lapis.
Işığımız var mı?
Lapis lapis. Lapi lapi kim seviyor lapis.
Dinamik ışıklandırma.
Sana lapis daha yeni mi geldi?
Altın altın.
Sözlerine <laughs> uyup attığın o.
Altın çıkıyor bana sadece. Koca koca damar çıkıyor.
Bana. Aha.
Ulan ne altınmış lan bu?
Oğlum 30 jump mı açık?
28 altın cevheri.
Tarık dinamik ışıklandırma yok.
Yok. Evet, çünkü Optifine yok.
İndir o.
Hayır.
İndir.
Optifine.
Optifine'i bilmiyor musun cidden?
Arkadaşlar
Ne dedin?
demir topluyorum.
Optifine'i cidden. Aha, demir kazmam gitti.
Biliyorum biliyorum. Benim de.
Tarık benim sende gözüküyor mu şeyim nedir?
Evet Çınar gözüküyor gözüküyor. Yalnız benim şu an bir kalp var.
Benim kaskım altın Halil. Halil.
Altın kask yapmış.
Ha iyi halt etmiş.
Aman bu ne la böyle şerit madenciliği yapsak daha iyi.
Ya demir topluyorum ben ya.
Aynen ya. Benim nerede?
Ne yapayım? Benim demirlerim çaldı.
Ha, gör.
Evet bu arada bende 45 demir var. Bu bana uzun uzun yeter.
Arkadaşlar lapis buldum.
Benden 46 demir.
Aferin.
Lapis buldum.
Aferin. Biz hiç bulmadık.
Lapis buldum.
Aferin. Biz hiç bulmadık Çınar.
Yapma Halil.
<laughs> Ne yaptı?
Arbeletler benim.
Ama arbalet yap. İp buldun mu?
Buldum 4 tane. Ama 2 tane gidiyor. Birisi arbaletsiz kalacak.
İyi.
Kim o? Şanslı ki.
Çınar tabii ki de arbalet alacak. Bunu zaten konuşmaya gerek yok.
Ve arbelet
Tabii.
Bunlar da bütün her şeyi istiyor, bunu biliyorum.
istemiyorum. Ya arbelet istemiyorum. Sevmiyorum ben arbelet.
Arbaletin craft yok da.
O zaman benim. Evet, şahane görüntü kalitesini aldık. Ne değişti? Hiçbir şey.
Nasıl craft oluyordu bu ya?
Tarık. Halil bana arbelet yapma. Bana yay yap.
Ya arbalet yapılmıyor ya.
Uzakta. İp lazım.
Hayır, malzemesi var, craftını bilmiyorum.
Ya yandan bak Allah Allah.
Yanında çıkmadı benim.
Bir tane şey lazım. Tuzak kancası.
Al, al. Al.
Başka demir var mı? Yok. Keşke bence şöyle bir şey olsa.
Al şunu da.
Çakılları ısıtıp flint alsak.
Nasıl yap? Bana da versene lan. Şey, craft'ı göstersene.
Tamam bak. Ver bana.
Evet, şu anda arbalet craft ediyorlar. Ben de şu demirleri ve son demirimi de aldım.
Sana
45 demirim oldu. Güzel.
Benim demirleri dokumadınız değil mi?
Yok, ben senin demirler burada mı? 2 zümrüt var.
Şu solda.
okumuz var mı?
Bence kilit şey ekleyelim mi? Ben de istiyorum.
Bekle.
Okumuz var mı?
<laughs> Ok yok.
Yayın var.
Benim de yiyim var. Saftirik herif.
Hayır hayır. Şöyle yayın var.
Evet ve Çınar çaldı. Şaşırıyor muyuz?
Bende de bende değil.
Hayır.
Asla.
Ama bende de değil.
Bende yok
Aa, bendeymiş. O zaman kimi suçluyoruz? Dıt dıt.
Benim okum yok.
Dıt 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 dıt. Kaç kullanımlık?
Bilmem.
<laughs> Sıfırmış. Hani sen mi yaptın yoksa iskeletten mi çıktı? Doğru.
Evet.
Ana XP bana geldi. Sizin kaç XP'niz var bu arada?
17.
17.
Noob Çınar'ın <laughs>
<laughs> Bu maden base'imiz güzel oldu. Neyse ya, ben yeryüzüne çıkacağım artık. Burada sıkıldım.
Ben şunları da çıkacağım.
Arkadaşlar hadi gelin Nether portalını tamamlayalım.
Ya da o 3. bölüm mü nedir gidelim?
Hayır gitmeyeceğiz zaten, tamamlayacağız, gelin.
İyi tamamlayalım.
Yaşlı besti mi? Neden öyle dedi?
Öyle. Beste diye birisi arbalet kullanıyormuş.
Fırlatınca geliyor.
O kadar.
Fırlatınca. Fırlatınca geliyor. Neyse Tarık dışarı gelin hadi.
Flint nasıl yapılıyor?
Dışarı geldiniz mi?
Flint bıraklanmıyor.
Çok. Hayır yapılıyordu.
Oğlum ben nerede?
Eski sürümlerde yapılıyordu. Neyse yeryüzüne gidiyoruz. Kill çekiyorum herkese.
Hayır çekme. Burada şeylerim var.
Ulu Halil.
İyi al o zaman. İyi, o zaman elmas kazma.
<laughs>
Yeah, sağ ol Creeper. Oğlum arkandan mı Creeper geldi? O an cidden çok kötü ya. Arkandan Creeper geliyor. Saklana saklana. Bir ateş veriyor. Bu arada ben kendimi kill çektireceğim.
Çeksin. Sen sağ çek.
Beni bir kill yap.
Aha yağmur yağıyor.
Tarık bana da çek.
Hı. O zaman herkesi çekiyor.
Hayır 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 hayır.
Ya
Hayır Tarık kaybederiz orayı. Oraya Halil sen şeyini gönder koordinatını.
hayır ya, çok kolay bir yerde.
Ya o zaman beni öldür. Öldüm.
Bak şurada.
İyi halt ettin Çınar öyle.
Bak burada. Buradan aşağı iniyorsun direkt zaten geliyor. Şuradan dümdüz basıyorsun direkt oradasın.
Ben benim sandığı boşaltacağım.
Neyse hadi arkadaşlar. Obsidyen. Bende 3 tane obsidyen var.
Bu kimin evi?
Benim. Ha, o şu Halil'in evi, o benim.
Evi nasıl?
Evet. Neyse ben ana eşyalar orada kaldı. Elmaslar vesaire neyse. Hadi yanına ışınlanıyorum.
Işınlan. Ben de eşyaları yalandan topluyorum. Fırınları da alacağım yakında.
Ben artık yukarı taşınacağım. Yukarı çıkacağım.
Fırın ayrı yapacağım birazdan.
Şu huniyi de alacağım.
Şu halıları alacağım ben. Halılar bırakılır mı?
Bırakılır belki. Neyse. Tamam huniyi aldık. Başka önemli eşyam yok. O zaman ki aa XP'si bana geldi. <laughs> Sağ ol.
Ya ben öldürdüm.
Öldü. Tamamdır. Ben o zaman elmas kazmamı yapıyorum. Bu video ne?
Bırak bir şey yok.
Öbüş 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 mü dedi?
Aynen. Duş duş.
<laughs> Çünkü Çınar'ın sesi kese kese.
Yoksa bilerek mi? Aha Çınar çanla oynuyor. Normal mi?
Golemi çağır.
Normal. Çınar golem gelecek, yapma. Ha golemi öldürdük biz. Doğru.
Aynen gömdüydük biz onu.
Aynen.
Çok güzel.
Önceki videolarımızı izlersiniz. Ay, önceki bölümü izlersiniz bilirsiniz. Elmas kazma.
Ya bak bak böyle yap Tarık.
Arbaletin üstüne F3 ile gelince cephane yazıyor.
Tarık kapıyı çalıyorsun işte. Kapıyı çalıyor.
Evet de bunu yeni evime koyacağım.
Ben de istiyorum bunu. Bana bu evi satsanıza.
Tamam 3 demire satıyordur herhalde.
Hayır.
Bu evi istiyorum bu evi.
Hangi ev?
Ha benim evi istiyor Çınar.
Benim ev 3 demir eder herhalde. <laughs>
Neyse ben o zaman obsidyen var bende 3 tane, yeter mi bilmem ki, imkansız yeter.
Ben şimdi fırınları toplayayım artık.
Arkadaşlar karpuz buldum. Karpuz buldum.
Aha Çınar yemek buldu.
Aa çok büyük başarı değil mi Tarık?
Aynen.
Evet, çok büyük başarı. Çünkü o bir karpuz.
Karpuz her yerde vardı sen gelmeden önce.
Hop
Evet vardı
Evet,
karpuz yedi.
da biz topladık ve yedik.
evet yiyoruz hala.
Lan ağlayan obsidyen gitti.
Eşek ayı.
<gasps> Çok.
Tamam dur Tarık gel.
Allah'tan ilk iki tane var. <laughs>
Tarık. Dur.
Onu kırıyorum. Ne oldu?
Bir dakika. Bir dakika. Hilmay.
Evet arkadaşlar, kim soğan kesiyor?
Ben seni
<laughs>
Bir çam satıyorum. Çam satıyorum. Çam satıyorum.
Çınar benim çanı alma.
Senin çan değil benim çam bu.
Tamam o zaman o çanı al.
Nupali ister misin çam?
1
Nupali'ye satmıyorum doğru.
1 2 3. 3 tane lazım. Tüh. Ben 3 tane obsidyen getiriyorum.
Evet. Birimi alan var mı?
Ben senin demirini ne yapayım?
Ben senin demiri hiç elemedin.
Bende kaç tane demir var?
Yanlışlıkla 8 tane demir atmıştım bir yere.
Evet gelin Nether portalına. Hıy zombi.
Tarık senin şeyin hazır.
Git. İyi gel o zaman.
Senin arbalet yapabiliriz artık.
Yeter komando gel.
Alo.
Evet.
Ta buldum Nupali.
Evet arkadaşlar şimdi çalıştıracağız.
Vurmazlarsa.
Çalıştır.
Ya hadi başlat şunu ya. İlk
Ya
Ben envanter dolu
ben
başla başla hadi.
alamıyorum. Al şunu.
al lava düş diyordum ya.
Halil çakacak.
Çak.
Orada çakma orada.
Ah!
Ya of ya. Bir çakamadınız.
Çak. O bana çaktı oğlum.
O bana
Hadi.
full.
Evet, Halil çalıştır ve girelim.
Aşağı düştüm ya.
Evet arkadaşlar, bu arada öyle bir... Oha, çok güzel. Oha. Arkadaşlar çok güzel.
Enderman çok kolay halledeceğiz.
Of yan...
Oha, çarpık mantar.
Gast.
Gast.
Arkadaşlar bir sıkıntımız var.
Ok verin bana, ok verin.
Arkadaşlar ben burada kaldım. Yani yardıma geleceğim.
Şunları da alalım ya, şu şeyleri.
Oha, maden buldum.
Netherite mi buldun?
Maden buldum.
Ha, altın.
Netherite buldum.
Hadi bir dakika.
İyi halt et.
Ya nasıl?
Yolla lan. Yok.
Ya nasıl? Ya böyle bir şey olabilir mi? Eşyalarım orada.
Alamıyorum, envanterim full dolu.
Ya tamam, alma alma. Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Tarık kurtaracağım.
Vuruyorum geri geliyor ya.
Tarık yanıma gel.
Hayır.
Tarık yanıma gel. Yanıma ışınlan.
Hayır, ben alırım, ben alırım.
Ben eşyalarını yol
Envanterim full dolu ya, alamıyorum.
Çınar alma eşyaları. Of.
almayacağım. Yol çekeceğim.
At şu kemikleri de.
Oh tamamdır. Evet öldük hemen, ben keep inventory. Evet arkadaşlar, bugünkü bölümümüz bu kadardı. Bugün hem maden yaptık. Küçük bir maden, hem de şöyle küçük Nether turu yaptık. Üçüncü bölüm yüksek ihtimalle Nether yapacağız. Yani Nether'da şey yapacağız. O zaman bugünkü bölümümüz bu kadardı. Eğer daha fazla bu bölümlerden gelmek istiyorsanız like atmayı kesinlikle unutmayın. Bu arada bu haftanın son videosu olacak herhalde. Bilmiyorum ama. Neyse, o zaman diğer bölümde görüşmek üzere veya diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Oy.
Bye.